Şu anda Aziz kardeş benim resmimi taşa entegre ediyor. Aziz Bey bu işte uzman arkadaşlar. Aziz Bey, bu tür yazıları yazmak, resimleri yapmak için sizi nerede bulacaklar? YouTube'da mı yayınlanacak?
Yok.
Yok diye gerek yok.
İhtiyacı olan beni bulur.
İhtiyacı olan beni bulur diyor. Ay, şehir dışında seni nasıl bulacak?
Telefonumuz var.
Peki. Kapatıyor mu?
Hızını biraz daha yavaşlatayım. Daha belirgin olur.
Ya gözlüğü karşı tarafa da yansıtıyor. Resmi bile yansıtmış. Evet, bu tür resimleri yapmak isteyenler benimle irtibata geçebilirler. YouTube sayfamızı takip edenler, ihtiyacı olanlar arkadaşlar benimle irtibata geçip sevgili dostum Aziz Bey'in iletişim numaralarını sizlere iletiriz. İrtibata geçer. En güzel şekilde resminizi taşa nakşedebilir ve aynı zamanda yeri de Bandırma'da. Teknoloji ya, görüyor musun ya? Teknoloji ya. Bak tişörtteki yazı da çıkıyor Aziz Bey.
Evet. Ne görüyorsa o.
Sistem tamam mıdır? Evet arkadaşlar. Evet. Bu tür siparişi olan arkadaşlar bizlere kendilerini iletebilir. Arkadaşlar telefonunuzu verebiliriz. Hoşça kalınız.